Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim, hayırlar, cumalar olsun. Çok kıymetli, değerli günleri yaşıyoruz. Rabbim Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'in içinde bulunmuş olduğu şu sıkıntılı süreci en kısa zamanda en güzel şekilde atlatmaya muvaffak eylesin. Rabbim depremzede kardeşlerimize yar ve yardım eylesin. Bir an önce yaralarını sarıp sarmalasın Rabbimiz. Ümmeti Muhammed olarak gerçekten hep birlikte omuz omuza sımsıkı bir şekilde yardım yolunda efendim sahipleniyoruz. Allahu Teala yardım edenlerden, sahip çıkanlardan razı olsun diyelim. Kardeşlerim, Efendi Hazretlerimizin hikmetli sözleri var elimde. Tövbe bölümü var. Şuradan bir sayfanın şu ön yüzünü okuyayım istedim. Efendi Hazretlerinin sözlerde Allah ondan razı olsun. Rabbim kabrini pir nur eylesin, şefaatlerine nail eylesin. Sözleri gerçekten insana çok tesir ediyor. Buyurmuş ki, Müslümanın sabunu istiğfardır. Ya değil mi? Elimiz kirlense, efendim üstümüz başımız kirlense hemen sabunla yıkadığımız zaman tertemiz olur. İşte günahlarımızdan da kirlendiğimiz zaman bunun sabunu istiğfardır. Estağfirullah, estağfirullah diyerek Allahu Teala'ya istiğfarda bulunmaktır kardeşlerim. Kırdığımız çanakları düzeltelim yoksa bela gelir buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Zaten şu son 3-5 senede başımıza da yani çok belalar geldi. En sonda bu deprem oldu işte. Efendi babam Kuddise Sirruhu derdi ki Adem Aleyhisselam bile istiğfarla yaşadı oğlum. Ya Rabbi sana sığındık, istiğfara ehil eyle bizi. Ya kayarsın ama hatanı bil ve dön. İşte bu çok makbul. Yani kayarsın, ayağın kayar, günaha batarsın. Efendim yani çizgiden saparsın, tabağı çanağı kırarsın, harama günaha düşersin. Ama hatanı bil, tövbe et, gel beri diyor. Bu çok makbuldür diyor. Allah'ım Celle Celaluhu hatalarımızdan, günahlarımızdan döndürsün. Rabbim bizleri hayırla yola alsın. Amin. Ne çanaklar kırdın, ne ayıplar yaptın ama hiç görmüyorsun yaptığın suçları buyurmuş. Ya Adamda abdest yok, namaz yok, oruç yok, iman var yok bilmiyoruz. Ama tutuyor, kimseyi beğenmiyor. İşte nefis şeytan adamı böyle mahveder. Allah muhafaza. Çok istiğfar edeceğiz. Ümmeti Muhammed'e çok dua edeceğiz. Çok istiğfar edeceğiz. Tövbe estağfurullah diyeceğiz. Ameli salihe sarılacağız ve ümmeti Muhammed'e çok dua edeceğiz. Bugün de zaten çok dua edelim. Duanın yanında da efendim maddi olarak parasal yönden yardımlarımızı esirgemeyelim depremzede kardeşlerimize kardeşlerim. Ama bu hususta Türkiye'miz maşallah. Allah hepsinden razı olsun. Birini milyon milyon kat eylesin. Dünyada ahirette karşılığını onlara kat kat ikram eylesin. Cennet yoldaşı eylesin. Evet. Amin. Temel bozuldu mu yukarısı aşağı gelir. Aklı olan bu yola dönsün. Hiçbir bela olmasa enflasyon bela olarak yetmez mi? Bunun yanında daha neler neler. Bunlar bizim günahlarımızdan. Tövbe etmeyeceğiz mi yahu demiş Efendi Hazretlerimiz. Bunu kaç sene evvel demiş bak sohbetlerinde Efendi Hazretlerimiz. Ve bugünkü geldiğimiz noktada düşünün yani. Ya tövbe etmeyecek miyiz yahu? Bak Allah Allah. Ne belalar geliyor, ne belalar geliyor. Bunlar diyor bizim günahlarımızdan. Tövbe etmeyeceğiz mi yahu? Aha, deprem oldu. 10-11 tane ilimiz yerle bir oldu. O kadar ilçe, o kadar köy. Halen adam bakıyorsun yiyor, içiyor, gülüyor. Namaz yok, abdest yok. Müslüman adam. İnsanoğlu yani ne diyelim abi. Tövbe etmesini bilirse insan muvaffak olur. Ya Rabbim muvaffak eylesin tövbede cümlemizi. Amin. Gelin tövbe edelim. Günahlarımızdan oluyor bu belalar. Gelin tövbe edelim. Günahlarımızdan oluyor bu belalar demiş. Ya faiz aldı başını gidiyor. Zina aldı başını gidiyor. Daha neler neler, eşcinsellik mi dersin? Efendim Allahu Teala'ya kafa tutmak. Yok bu hadis zayıf, yok bu ayet bu zamana olmaz. Ya neler oldu neler, neler oldu neler. Günahını itiraf kadar marifet yok. Yani şimdi adamlar ayetleri tartışma konusu yapıyor. Hadis-i şerifler o zayıf, bu zayıf, bu olmaz.
Ya bunlara bakmayın ya. İmam-ı Azam Hazretlerimize, dört hak mezhebimize, bunlardan gelen efendim kardeşlerim biz şeylere bakalım. İtikadımızı onlara uydurursak, onlardan geleni başımızın üstüne korsak, büyüklerimizi, ulemayı, Mahmud Efendi Hazretleri gibi Allah dostlarını, Cübbeli Ahmet Hoca gibi, Mahmud Eren Hoca gibi böyle kıymetli alimleri takip edersek sırtımız yere gelmez. Dolayısıyla hangi kitabı okuyacağız? Hangi hocayı dinleyeceğiz? Bunlar çok önemli ya. Adam Cübbeli Ahmet Hocam 50 tane reddi yapmış, bakıyorum durumunda onu koymuş. Ya mübarek adam, hiç mi görmedin sen ya? Hiç mi duymadın ya? Bu adam parlatmaya çalışıyorsun. Yani bir araya gelemedik maalesef. Bir araya gelemedik maalesef. Ne diyelim? Efendi babam Kuddise sirruhu kul kusursuz olmaz, Allahu Teala da afsuz olmaz buyurmuş. Ya günahını itiraf kadar marifet yok. Bak bak. Ya bu söz var ya çok yani hakikaten önemli bir söz. Günahını itiraf kadar. Bir günaha daldın mı? Faiz aldın, zina ettin, artık ne yaptıysan. Ya Rabbi ben suçluyum. Bu haramdı. Ben bu hataya düştüm. Tövbe ya Rabbi, bir daha yapmayacağım. İtiraz etmeye gerek yok. Kendini temize çıkarmaya, millete şey yapmaya gerek yok. Günaha düştün, hataya düştün. Allahu Teala'ya tövbe niyazda bulun, bitmiştir. Kabul et. Yapmasaydım iyi olurdu ya Rabbi, işte nefsime uydum. Böyle pişman ol, üzül, bu güzeldir diyor yani. Ama öylesileri var ki adam faiz alıyor. Bu zamanda bu olur, bu zamanda bu olmazsa ne yapalım canım diyor. Allah muhafaza, iman da gider bu sözler. İman da gider. Halbuki işte Allah affetsin ya. Düştük bir kere. Darda kaldık, zorda kaldık. Allah'ım affetsin dese, haram olduğunu kabul etse bu adam tövbe eder, işi düzeltebilir. Ama öbür türlü itiraz etti mi hangi günah olursa olsun insanda iman bırakmaz. Allah muhafaza. Daima sütü dökmüş kedi gibi kendimizi kusurlu görelim. Kusurlarımızın affını Mevla'dan isteyelim arkadaşlar. Bütün sevdiğimiz kardeşlerimizin de affını isteyelim. Ya İlla tövbe etmeli. Tövbe mutlaka menfaat verir, fayda verir buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Dünyaya meyleden adama ilaç yok. Bu öyle bir hastalıktır ki bunun ilacı yok. Şimdi tövbe istiğfar edersek, onun Kur'an'ını okur ve amel edersek gene Allah kalkındırır bizi.
Evet. Hiç yok iken kaldırdı, düşmüşken kaldırmaz mı? Kaldırır. Mevla buyuruyor ki dönün bana, döneyim size. Sevin beni, seveyim sizi. Zikredin beni, zikredeyim sizi. Tamamen maddeye, dünyaya bağlandık. Tevekkülsüz olduk. İşte maddenin yapacağı budur. Rabbim Celle Celaluhu okuduklarımızla amele muvaffak eylesin. Amin. Ruh cesette oldukça tevbe kabul edilir. Ahiretten perde açılmadığı müddetçe. Ya Rabbi, İslam bu hale geldi. Şimdi biraz tozlandık. Sen tövbe nasip et. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlı cumalar olsun kardeşlerim.